Biz bu okullarda yetiştik. Yani girdiğimde de yani herkesin kendi çocukluğu, gençliği aklına geliyor. Çok yaşlı değiliz ama ben öncelikle hocama ve tüm hocalarıma ve beni yetiştiren hocalara çok teşekkür ederim. Anne babadan sonra sizler büyütüyorsunuz. 18, üniversitede 22, onlar da öğretmenlerimiz. Onun için konuşmuş olmak için konuşmuyorum. Bence memleketteki emeğiniz çok fazla. Hepinizden ben kurulum adına, Türk milleti eğitimi adına teşekkür ediyorum öncelikle. Bugün yani bundan az aslında size. Usulen şey yapıyoruz. Evet, Öğretmenler Günü'nüzü tüm arkadaşlar kutluyoruz. Nice güzel yani iyi, memlekete hayırlı, biliyorsunuz görevini en iyi yapan memleketini en çok sevendir gibi bir şeyle büyütüldük diye. Onun için biz de görevimizi, siz de görevinizi yaptığınız sürece Allah'ın izniyle memleketin şeye sarsılmaz diye düşünüyoruz. Bunu size takdim ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Tekrar bir
İnce düşüncenizden dolayı çok teşekkür ederiz. Sağ olun.